Hüseyin, keşke düğün olsaydı. Böyle pavyon olunca aklım sende kalıyor sabahlara kadar.
Aşkım sürekli iş, ne yapacağım be ya? Ekmek. Müjgan, gitmeden bir göreyim şunu be.
Hı. Ay yok, olmaz Allah aşkına Hüseyin, bak daha yeni uyuttum, sonra uyanıyor hemen.
Allah aşkına be ya. Hiç aklımdan çıkmıyor ki dada zaten, bir görem be.
Tamam. Tamam ama sessiz ol ha.
Tabii tabii. Aynı ben vallahi. Eyvah.
Hah. Hadi bakalım dur. Ne olacak şimdi?
Canım tutamıyor insan kendini. Animmiş Bayram Berk.
Yani Hüseyin.
Animmiş Bayram Berk.
Aşk olsun Hüseyin. Aşk olsun yani.
Uyandın mı sen? <laughs> Bayram. Ne getirsin baba sana? Ne getirsin baba sana?
Heh. Ne getirsin oğlum baba sana pavyondan? Ha yavrum? Ha? Hadi Hüseyin hadi. Gitti bütün gece.
Müjgan, madem uyandı bir öpüveren be.
Tamam, tamam, tamam. Ben biliyorum başıma geleceği.
Doğum sonrası bir sinir yapıyor bu kadınlarda. Ne olur canım bir kere öpsek uyanmış yavru zaten. Allah belanı vermesin.
Önce sen, sonra ben gideceğiz bu dünyadan. Çık adamın arkasından.
Sana diyor.
Abi Allah aşkına bırakma beni.
Arkadaş sakin ol ya.
Sın! Çıkma adamı vurduracağın yoksa bana.
Sen dinle onu dinle.
Abi Allah aşkına.
Arkadaş hayırdır ya?
O kadın var ya o kadın. Her bir şeyimi verdim o kadına, yine terk etti beni. Şimdi de enkazına bakıp bakıp göbek atıyor.
Ee, ayıp etmiş. Ama konuşursunuz bunlar kendi aranızda be. He? Böyle silah milah olmuyor. He aga, ismin ne senin be?
Esat.
He, ne iş yapıyorsun abi?
Sucuyum.
Bak ne güzel temiz bir iş yapıyorsun.
Ne diyorsun lan?
Abi yalan söylüyor. Aldattı beni evde kuaförümden.
Bize ne be ya? Güzün abla mıyım ben Allah Allah ya? Kendi aranızda konuşun anlaşın.
Şşş, adam gibi konuşsanız siz karşılıklı. İndir sen de silah. Çoluğumuz çocuğumuz var bizim. Çekmişin kafayı ava yapıyorum burada.
Abi sen nerelisin be ya? Buralardan değilsin sen.
Çanlıyım. Ne olacak?
Kamil abi var bizim çandan.
Hangi Kamil?
Kolsuz Kamil.
Sünnetçi Kamil değil mi o be? He? Erkan karıştırdın sen.
Sünnetçi Kamil yok bizim orada be ya. Ferruh mu diyorsunuz acaba?
He, Ferru diyoruz. Ferru diyoruz ya. Ne yapıyor Ferru iyi mi?
Ne yapsın ya? Yaşlandı ama iyi. Hala kesiyor.
<laughs> Acayip matrak adamdır o be, değil mi? <laughs>
Evet, onun bir keçi hikayesi var.
Bak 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 dinle bunu, çok komik bu.
Arkadaş bak tanış da çıktık. İndir şu silahı bak bir kaza çıkacak. Adam gibi oturalım muhabbet edelim be. Bir duble bir şey içelim ha.
E, peki madem.
Allah belanı versin seni Süleyman. Kahramanlığının sırası mı? Papyonunu sıçayım seni, kırdın klarnetimi, biz adamı sakinleştirdik ne vuruyorsun? Gitti klarnetim be lan.
Sakin ol Hüseyin.
Allah Allah. Buna da şükür. Bir kaza kurşunu olurdu, ocağımız sönerdi evlat.
Daha eve gitmedim vallahi ya. Sabaha kadar karakoldadık. Mekanı da mühürlediler, işimizden de olduk. Klarnet de gitti. Baksana deli düdüğü gibi bir şey oldu bu, artık toparlanmaz. Yenisini nasıl alacağız bunu ya?
Sen şimdi eve git, güzel bir uyku çek. Bakarız icabına.
Baba nasıl bakacağız icabına Allah aşkına ya? Bütün parayı gömdünüz buraya. Açılışa da bir şey kalmadı vallahi.
Evet, evet. Dedem pek bir hevesli de bakalım artık. <sighs> Allah sonumuzu hayretsin.
Amin.
Allah akıl fikir versin sana Alim. Bu devemi kurtaracak bize. Yapma diyorum sana sarhoş adam, lanet adam.
Karışma işime be koca karı. Paramı kaldıracak da.
E kalır mı ki? Bütün kış bir şarap bir kumar. Bak günah diyorum, günah. Öbür dünyada da o seni kesecek.
Yakalarsa kessin. İşine gelmeyince günah. Şuncacık oğlakları kestirip kestirip kıçına pilav dolduran sen değil misin be?
Aynı şey mi koca hayvan?
Günaydın Hüseyin.
Günaydın.
Gel bak, gel bakayım, gel bakayım.
Baba ne oluyor?
Deden deveyi kesip sucuk yapacakmış. Çok satar diyor.
He?
Gel, ne yapsın deden? Para yok, pul yok.
Yine mi kara ekmek be ya Müjgan?
Hüseyin'cim sağlığın için.
Rejim rejim yeter ama ya. Kurudum vallahi Müjgan.
Fena mı oluyor? Ne güzel gidiyor kilolar işte.
Bitmeyecek mi canım bu rejim? Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. Deli tilki gibi bakıyorum artık. Rüyalarıma giriyor börekler, pideler.
Tamam hayatım haklısın ama bak çok az kaldı. Birazcık daha ver bitiyor. Zaten sonuna geldin. Kolayladın artık.
Canım nere kolayladım, kolay mı? Dokuz ay aşerdin, hayatımız cehenneme döndü. Kışın ortasında diyordu ki karpuz yok mu? Bir de beni düşün. Ben hayatım boyunca aşerdim. Benim yapım mı? otuz beş senedir aşeriyorum ben.
Yapma o zaman Hüseyin Bey. Yapma. İki haftaya kalmaz kanepe gibi olursun yine.
Kanepe. Hmm. Çok saygı dolu bir benzetme kocaya. Teşekkür ederim Müjgan Hanım. Özür dilerim. Biliyorum beni düşünüyorum da canım sıkkın işte saracak yer arıyorum. İş gitti, klarnet gitti. Ne yapacağız şimdi?
Bak. Sen varsın. Ben varım. Ha? Bebeğimiz var.
Çok şükür.
Hallederiz. Buluruz bir yolunu evvelallah. Sen üzülme.
İnşallah aşkım.
Oruç yüzüne.
Dansöz kadın işte. Yapıştı ya bana arkadan.
Yapıştı. Ben yapışacağım sana ama dur. İşe gidiyorum ben.
Allah Allah, Allah Allah. Şu çocuk bir an evvel büyüse vallahi ya. Sinir yaptı kadına.
Ort.
He?
Bunun gövdenin içi çatlamış bu aganın. At gitsin bunu zıbıt.
Yapma ya.
Allah.
Cezmi Aga, bak bura be. Var mı sende güzel bir saz?
Al bakalım.
Kimin sazı bu be?
Rahmetli Domuz Ahmet'in.
Domuz Ahmet mi? Kimdi o be?
Bigalı be. Kalpten öldü ya.
Dayı, Sabancıların Süleyman abi de kalp krizi geçirmiş.
Bizim Şükrü de geçirdi bayağı kemancı.
Salgın var demek. Güzel saz. Ne vereceğiz buna Cezmi abi?
Üç bin.
E? Adam üç bin lira diyor ya. Ben nasıl vereyim bir klarnete üç bin lira kardeşim?
Dayı, kızı kaçtı ya, ondan istiyor üç bin lira. E paraya sıkıştı, para ihtiyacı var.
Erkan, bir susacaksın mı le sen? Pişman ettirme adamı getirdiğine. Hüseyin, al le pederden saksafonu. Saksafonla gidelim işe.
Saksafonla. Yok canım.
Benim yerime de sen bekletme hayatı. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç kişi savunan sevdayı.